Selamlar YouTube, yeni videoma hoş geldiniz. Ben Murat. Bu videomda sizlerle beraber Gmail açarak para kazanabileceğiniz çok güzel bir siteyle daha karşınızdayım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmayalım ve görüyorum hala like atmayanlar var. Videonun başındayken de like atmayı kesinlikle unutmayın. Hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce Discord sunucumuz bin kişi oldu. Hepinize teşekkür ediyorum. Ee, burada link tıklama bölümü olacak. bin kişi olduğumuzda burayı açacağımı söyledim. Burayı açıyorum. Açtıktan sonra buraya saatte bir sizin linklerinizi ben paylaşacağım. Ve linke tıklamayanlar bu rolden alınacak arkadaşlar. Link tıklama rolü onlardan alınacak. Herkese link tıklama rolü verilecek. Eğer linki tıklamayanlar olursa rolden alınacaklar, yani kısaca böyle olacak. Discord sunucunuzu veya yardımlaşma bölümünden kısalttığınız veya Telegram linklerini vesaire buradan paylaşabilirsiniz. Hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, öncelikle sitemizin adı Kazançlı Görev. Açıklamalar kısmında linki bulunmakta. Açıklama kısmındaki linkten giderseniz sizin için daha iyi olur. Şimdi öncelikle ana sayfamız bu şekilde, şöyle bize değişik değişik şeyler anlatıyorlar. Buraya fazla bakmamız umurumuzda değil, yani bizim bir işimize yaramayacak. Buradan öncelikle giriş kayıt bölümü bulunmakta ama ana sayfadan sizlere göstereyim. Burası görev yap para kazan mantığıyla çalışıyor ve ben buradan ödeme aldım. Ödemenizi hemen yolluyorlar ve sitede güvenilirdir. Yani ödeme aldığımı zaten söyledim. Şimdi öncelikle giriş kayıt bölümüne geliyorsunuz. Kayıt ol bölümüne geliyorsunuz. İsim, soyisim, kullanıcı adı, telefon numarası, şifre ve tekrar şifrenizi giriyorsunuz. Sonra cinsiyetinizi seçtikten sonra referans koduna da şu an ekranlarda gördüğünüz referans kodunu yazıyorsunuz ve kaydoluyorsunuz. Kaydolmak bu kadar basit. Ve hala like atmayanlar var görüyorum. Onlar da like atsın, bekliyorum. Bekliyoruz. Evet, bekledik. Umarım like atmışsınızdır. Şimdi öncelikle hemen giriş diyorum ve buradan giriş yap diyorum. Giriş yap dedikten sonra benim gördüğünüz gibi üç buçuk liram var ve buradan birkaç defa da ödeme aldım. Hemen ödeme bölümüne geliyorum ve gördüğünüz gibi üç kere ödeme aldım. on lira, on beş lira ve tekrar on lira olmak şeklinde üç kere ödeme aldım buradan. Ödemeyi Papara hesaplarıma aldım. Siz de ödeme yöntemini Papara, İnnal, Ziraat Bankası ve bütün bankalara, Tosla, T E B gibi bankalara yollayabilirsiniz. Buralara hızlı bir şekilde zaten yollayabiliyorsunuz ve kod talep et butonuna bastıktan sonra telefon numaranıza bir kod geliyor. Bu kodu buraya giriyorsunuz ve ödeme talebi oluştur diyorsunuz. Bu kadar, ödeme talebi oluşturmak basit. Görevler kısmına geliyorum. Geldikten sonra burada gördüğünüz gibi bir sürü görev var. Sadece Gmail açma görevi değil, bir sürü farklı farklı görev var. Görevlere bakalım. Mesela şuradan Gmail açma görevi var. Buna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bize error diyor. Bir reklam yerine gönderiyor. Tekrar geri geliyoruz buradan. Şöyle geri gelelim.
Evet, kısa bir e, sıkıntı oldu. Siteden vesaire çıktım. Ayarladım. Şimdi bizden ne istiyor? Bizden bir isim soy isim olsun diyor rahat bir şekilde. Doğum tarihi iki bin ve altı olması lazımmış. Hesapları tarayıcınızın gizli sekmesinden açın lütfen diyor. Sonra hesapları cihazlarınıza kurmayın vesaire vesaire. Uydurma adresler yazıp gönderen üyeler cezalandırılır diyor. Tek seferde istediğiniz kadar gönderebilirsiniz. İster istediğiniz kadar da para alırsınız diyor.
I think the girls with their nails done now. Girls with
Lütfen şablona uygun bir şekilde gönderim yapınız diyor. Şablona uygun olmayan görevler iptal edilecektir. Şablona örnek verilen bilgiler haricinde bir bilgi eklemeyin lütfen. Mail şifre şeklindeki belirtmeniz gerek yoktur. Açtığınız mailler sağlam olması için YouTube kanalı açabilirsiniz diyor adamlar burada. Örnek mail at gmail nokta com ünlem iki tane nokta koymuş, bir iki üç dört beş diye şifre koymuş. Şimdi kanıt açıklamasına yaptığınız mesela mail şöyle bir de şifreyi yazıyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Yaptığınız her mailden de buradan elli kuruş kazanıyorsunuz. elli kuruşunuzu işte bunlar kontrol ediyor. İşte iki gün mü bir gün mü öyle bir şey varmış. Onları bekletiyorlar, işte mailinizi kontrol edip sonra da sizin paranızı veriyorlar. Ödeme kısmına geliyoruz. Ödeme kısmında burada dediğim gibi e, ödemeyi direkt alabiliyorsunuz. Yani içiniz rahat olsun. S S S'e geliyoruz. Burada kayıtlar ücretli mi vesaire vesaire. Burada boş boş şeyler var. Buraya bakmanıza gerek yok. Referans sistemine geliyoruz. Benim referansım bin sekiz yüz doksan. Şu anda kaç referansım var hemen göstereyim sizlere. beş yüz kırk beş tane referansım var ve toplam otuz altı lira referanslardan kazanmışım. Siz de arkadaşınıza ya bu kodu vereceksiniz ya da arkadaşınız kayıt olurken bin sekiz yüz doksan yazacak. Yani sizin buradaki kodunuzu yazacak. Ben örnek verdim sadece. Destek talebi de bulunmakta. Buradan istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Kısa bir şekilde cevap veriyorlar ve Telegram kanalları da bulunmakta. Onları da siteden bulabilirsiniz. Eski panel diye bir yer var. Buradan sitenin ilk yani ilk açıldığı paneline gidiyorsunuz. Buradan da işte yeni görev ekleme bölümü var. Görev işlemlerinden katıldığım görevler vesaire gibi şeyler bulunmakta. Ben de bir sürü göreve katıldım gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci bir site daha var. Orada da Gmail alıyorlar. Oraya da satabilirsiniz. Şimdi hemen oraya geçelim. Evet, bu sitemizde gördüğünüz gibi dijital görev. Açıklamalar kısmında linki var. Buraya da kısa bir şekilde kayıt olabilirsin ve buradan da güzel bir şekilde paranı kazanabilirsin. Aç, aşağı bölümüne geliyorum. Görev yap para kazan mantığı burası da ama buraya Gmail satacağız. Bu arada ben de Gmail alıyorum. Birazdan sizlere göstereceğim. Kayıt ol bölümüne geliyorsun. Geldikten sonra burada üyelik adı, kullanıcı adı, e-mail adresi, şifre, telefon numarası gibi şeyler istiyorlar sizden. Buradan giriş yap diyorum. Hemen girişimi yapıyorum.
Evet, zaten kayıttaymış, sıkıntı değil. Buradan hemen girişimi yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra puan şeklinde paranız geliyor. Site birazcık karmaşık gibi duruyor. Çünkü buralara vesaire H T M L'ini düzenlememişler. Kötü duruyor. Şimdi aşağı iniyorum. Instagram beğen kaydet, Gmail hesap açımı gibi görevler bulunmakta. dört yüz puan burada kırk kuruş etmekte. kırk kuruşu da direkt zaten bir Gmail ile alabiliyorsunuz. Diyeceksiniz ki elli kuruşa yer varken biz neden kırk kuruşa satalım? Diyelim ki oradan yanlışlıkla bir görev gönderdiniz ve o görevi gönderdiğinizde bir daha Gmail yollayamıyorsunuz. Yeni Gmail görevi gelmesi lazım. Diyelim ki onu yaptınız, bir sürü Gmail sattınız ve elinizde hala Gmail'ler var. Buraya gelip satabilirsiniz. Veya oraya güvenmiyor musunuz? Gelip buraya güvenebilirsiniz. İstediğiniz yere güvenebilirsiniz. Tabii ben de alıyorum. Ben de e, orta fiyatta bir fiyata alıyorum. Şu an Instagram'dan alan birçok kişi dolandırıcı. Yani onlara e, hesabınız vesaire vermeyin. Instagram'dan hiçbir yere satmayın. Instagram boş yani. Burada sitelerden satabilirsiniz veya bana satabilirsiniz. Şimdi onu da göstereceğim. Bir göreve katıl diyorum. Katıl dedikten sonra rastgele ad soyad vesaire diyor. Bize örnek vermiş. Kurtarma e-maili eklemeyiniz, telefon numarası eklemeyiniz, mail bölümüne Gmail'i şifre gibi şeyler yapıyor. Mail şifre bölümü açmışlar. Maili buraya yazıyorsunuz, şifreyi buraya yazıyorsunuz. Yani bunu herkes biliyor ama neyse yine söyleyeyim. Görevi yaptığınıza dair açıklama girebiliyorsunuz. Sonra kanıtı gönder dediğinizde istediğiniz kadar bu arada mail yollayabiliyorsunuz. Mesela bunu yaptınız. Yaptıktan sonra geri çıkıyorum. Çıktıktan sonra tekrardan günlük bonus bir öncelikle alayım. Burayı da sizlere göstereyim. on. Bu on bir kuruş herhalde. Aldım. Finansal bölümüne geliyorum. Ödeme talep et diyorum. En az on bin olması lazım. Yani on T L'niz olması lazım. Banka hesabı bölümüne geliyorum. Banka hesabı hesabı içinde elli T L olması lazım ki paranızı çekin. Şimdi öncelikle buradan dediğim gibi buraya geliyorsunuz. Bu Gmail görevinizi bitirdiniz mi? Buna geçiyorsunuz. Bu mu bitti? Buna. Bu bitti, buna. Instagram beğen kaydet şeyler de bulunmakta. Yani buraya satabilirsiniz. Burası da güvenilir. Ben buradan da ödeme aldım. Şimdi hemen kendim nasıl alıyorum ona geçelim. Evet, Discord sunucumuza geliyorsunuz. Geldikten sonra Gmail alım bölümü bulunmakta. Gmail açarak para kazanabilirsiniz demişim. Bir Gmail kırk kuruş. Kontroller tamamlandıktan sonra Papara, İnnal, Tosla gibi yerlere gönderiyorum ve bütün bankalara da gönderiyorum paranızı. En az on Gmail açmanız gerekmekte. kırk kuruştan alıyorum, sabit fiyat. Sizi zorlayan vesaire kimse yok. Kazançlı göreve de satabilirsiniz. Ben güvenilir olduğum için yani bana bir sürü kişi satıyor. Siz de eğer satmak istiyorsanız ve eğer güveniyorsanız satabilirsiniz. Sohbetten beni etiketlemeniz şu şekilde yeterli. Etiketledikten sonra ben size söylerim zaten Gmail'i şöyle alıyorum diye. Bu arada yardımlaşma, yalancılık gibi şeylere banlıyorum direkt. Yani içiniz rahat olsun. Buradaki hiçbir link zararlı değil. Ben hepsine bakıyorum.
Gelen giden bölümümüzde de gördüğünüz gibi üç bin sekiz yüz doksan üç kişi kaldı beş bin olmamıza. bin kişiyi geçtik. Çekilişimiz de bulunmakta. Valorant hesabı vereceğiz. Buradan şu tike basmanız yeterli. Duyurularımızda yeni video attığımızda burada paylaşıyorum. Beni buraya kadar izlediysen çok teşekkür ediyorum. Hala kanalıma abone olmayıp hala da like atmadıysan artık sana bir şey demiyorum. Buraya kadar bir de izlemişsin. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bu videoda like atmayı unutma. Hoşça kalın.